Alttaki beyazdı.
Maymun gibi suratı var.
Reso, ben öyle konuşmuyorum.
Ne? Sen kendi kafana bak oğlum uzaylı. Sen ne kelime yapıyorsun orada?
Ben mi?
Vallahi. Ne diyor? Sen değil oğlum, Sibel'e diyorum. Sibel'in kafası aynı Bermuda üçgeni gibi. Sen ne anlatıyorsun oğlum?
Ne var benim kafamda? Ha, ne var benim kafamda? Sen önce kendine bak.
Sen git kafana ameliyata sok oğlum. Sen lan bırakma.
Emine sizlere benziyorsun lan.
Vallahi üsttekine bak dedim, bisküvi alsan kafası şişmiş patlayacak en son.
Maymun.
Oğlum sen bir kendine bak lan, senin kafan yan dönmüş oğlum sen. Yamuk, yamuk han. Gidiyorum ben.
Ya öyle deme.
Yamuk sensin lan, suratına bak
Öyle
Benimle konuşmayın.
hele meymunun.
Benimle bir daha konuşunca küsüyorum. Hmm, küstüm size.
Yine dışkı alsam o kadar bile yaramaz lan, yazık.
Hadi. Amur.
Hı.
Ha, ne diyorsun oğlum? İşte bana bana aşık olan kızlar bunlardı işte.
Çıkacağım ya.
Hoş geldiniz.
Biz kimseye aşık değiliz ya.
Bana değil misiniz?
Kral bir kaçırdı.
Kral bir çıksana.
Bana de, bana değil misiniz bana? Bana değil misiniz?
Hayır, sana niye aşık olalım ya? Sen kimsin?
E siz geçen öyle diyordunuz bir konuşurken.
Yok, ben Yağız'a aşığım.
Yağız'a ben de aşığım. Sen bana aşık ol ama ben sana kaçacağım.
Ya ben sana yayın kesiti atarım. Adam bana cinlerini musallat edecekti az daha.
Yok.
Bilge, Bilge ben sana musallat olayım mı? Seni seviyorum Bilge. Oh, bir daha yapsana.
<laughs> Kanka ya.
Deliye bak ya.
Ne oldu kız? Leoparlı. Beni beğendin galiba.
Reşo senin neyini beğensin bu kız ya?
Neyini? Oğlum sen aynı çöp tenekesine benziyorsun. Seni kimle beğensin? Ya sen ne yapsın? Pastırma. Ya sen ne yapsın? Bilge sana bir şey diyeceğim. Sen bu, sen bundan uzak dur, tamam mı? Bu senin işte, bu senin kısmetini kapatır ha.
Tamam.
Tamam mı? Senin çok bir bak size birini çekiyorum, bundan konuşun, bundan çıkın. Bu sizin manitanız olsun.
Aa, dinliyorum ya.
Gençler. Bu var ya bu sağlam.
Hello.
Hello.
Ne yapıyorsunuz bacılarım?
İyi bacım sen.
Ben?
İyi öyle bir yayın yapıyorum.
Efendim Çınar.
Ee, Bilge.
Şu şey kim bilmiyorum da engelleyeceğim.
Kanka ne oluyor anlamadım ben de.
Bilge. Nilay size bir şey diyeceğim.
Az kaldı yani. Biraz daha bilsin engelleyeceğim.
Susun, bir susun bir şey diyeceğim. Bir susun, bir susun bir şey diyeceğim. Şimdi gençler çok samimi olmayın. Bak bu alttaki hanımefendi de var ya, erkek, erkek beyefendi mi hanımefendi bilmiyorum. Çok fazla samimi olmayın, siz var ya bir gece ansızın götürür ha, bak çok tehlikeli ha.
Seni götürdüm mü bir gece?
Seni götürmüş.
Yani bir gece götürdü, sonra ben sizi götüreceğim birazdan hepinizi.
Bunu götürdüm ayol ben. Can çekişti.
Oha. Bu senin oğlum bak var ya sulama borusudur ha vallahi. Bilge o leoparlı çiçekler yükseliyor ha.
Bir yayın yapalım.
Oğlum ben seninle ne P kaçacağım Nilay? Oğlum sen un çuvalı gibi kadınsın, ben seninle ne P atacağım lan? Sen utanmadan bana istek mi atıyorsun?
Sağlı.
Kimsiniz oğlum ben size P atacağım?
<laughs> Ya.
Siz kimsiniz? He? Bir hiç ayna, sizde ayna var mı evinizde? Oğlum siz diş fırçası gibi kadınsınız lan. Hele bu su klozet kapağı gibi. Gidin lan benden uzak durun lan.
Aa, ayol ölüyorsun benim için yayın yapmak için.
Benden uzak durun.
Sen çağırdın beni buraya.
Nilay'a bak.
Takip ediyorsun bir de beni.
Nilay'ın kafası. Sustan bir Nilay'ın kafası sula aynı. İkisinin kafası beş kilo zaten. Şuna bak.
Aşkım takip ettiğiniz için teşekkür ederim.
Gidin lan benim başımdan. Gelin size P K atacağız ama cezalı, tamam mı? Soyundurmacası, öldürmecesi, şey, boğmacasına.
Tamam hadi hadi soyunmalı.
Yemin et.
Ya siktir git bilgi normal konuşma ya.
Oğlum Bilge sen her şeyi kabul ediyorsun ha Bilge. Seni götüreyim mi?
Niye?
Ananı götürsünler Rejo.
Ananı çok götürmüş baban herhalde. Her neyse dur sus bir şey diyeceğim gençler. P K atalım ama şöyle P K atalım bakın. Bir ceza olsun tamam mı?
Sen soyunacaksın, biz soyunmayacağız.
Hepimiz Reşo'ya kayalım. Hepimiz Reşo'ya kayalım.
Soyunmak oğlum öyle saçma. Eşek gibi anıracağız. Yenilen eşek gibi anıracak.
Tamam.
Hayır ya ben o şeyler yapmam, yürü gidin ya.
Ya tamam hadi hadi.
Tamam bir şey olmaz mı oğlum? Kötü bir şey.
Hayır kanka ya.
Ben
Tamam o zaman.
Ne kanka?
anırırım. Reşo, Reşo, ah, ah, Reşo, Reşo.
Oğlum sen oğlum
Anırıyorum işte.
oğlum sana var ya
Reşo, ah, oh my gosh.
oğlum sana var ya seni kelepçeyle döverim bak. Abi sus lan bir.
Ah, Reşo, fuck me. This is really good. Oh my fucking god.
Oğlum ne diyorsun lan?
<laughs>
Oğlum ne diyorsun lan sen E S C bir sus lan.
Kes.
Al dinsizin hakkından imansız getirmiş işte.
Sana sana sulama borusu sana sulama borusu bile yetmez oğlum. Seninki böyle böyle bu kadar. Seninki sulama borusu sana yetmez lan.
Ay kendininkini şey buldun herhalde.
Sus lan bir benimki ben var ya darbeli matkabı seni var ya uçururum bak.
Kürdan.
Sus lan beni.
Kürdan.
Bana öyle yapma.
Kürdan.
Bana öyle yapma. Millet yanlış anlıyor. Bana öyle yapma.
Kürdan.
Kürdan mı? Kürdan mürdan ama iyi delerim seni haberin olsun.
Ayol sen seni bütün chatin biliyor.
Sus ya.
Seni bütün chatin biliyor bana aşık olduğunu.
Sus ya. Sus ya. Sus bir sus bir sus.
Ayol aşık ha bana.
Lan bir sus bir sus. Sus beni dinle. Şimdi gençler. P K'yı başlatıyorum tamam mı? Ben de kim olur?
Hayır ya ben de ben de
Ya kanka tamam yapalım, kazanacağız her
Bilge.
Hayır ya.
türlü.
Bilge.
Ne?
Aşkım yapalım işte, Reşo'ya kayarız üçümüz hadi.
Lan nereden şaka kayacaksınız lan? Sizi var ya sizi oğlum öyle şeyler konuşmayın lan.
Tamam hadi bence de yapalım.
Arkadaşlar bin küsür kişi izliyor onu.
Gelin.
Kazanamayız.
Eğer ben yersem üçünüze ben kayacağım. Hadi gelin. Kabul edin.
Tamam.
Hayır ben kabul etmiyorum.
Lan kabul etsene.
Nilay hadi sene.
Niye uzatıyorsun oğlum sen lan?
Hayır ya.
Lan kabul etsene kardeşim.
Ben kabul etmiyorum.
Kabul etsene.
Hayır etmiyorum.
Nilay erkek misin?
Lan oğlum atın lan bunu bunu atın.
Kabul et Nilay, biz üçümüz onu döveceğiz hadi.
Erkekse kabul et hadi.
Ya mal mısınız ya? Bak
Ya hayır
Nilay hadi şurada
kaybedeceğiz,
ya.
iki eğleneceğiz,
kaybedeceğiz.
Gel buraya gel.
kaçarız ne olacak?
Kabul etsene oğlum sen ne kendine elli ton yaptın lan? Ama
Azra abla beğenir misin? Beğenirim.
ben, ben sizi yenersem var ya üstüne koyarım haberiniz olsun.
Allah sizi kahretmesin gerizekalılar.
Allah seni ne yapmasın Yağmur.
Aa, Nilay'ı ortaya almışız ayol.
Ortaya almışsınız. Vallahi ben var ya Tazmanya canavarı gibi dönerim size Allah çarpsın. Neyse. Bir şey diyeceğim. Bakın hele bir kızlar. Ee, bakın.
Yenilmeyelim,
Susun bir.
Ekranları beğenelim.
yenilmeyelim.
Arkadaşlar aşkım ekranları beğenelim.
Susun bir bakın.
Hediyelere köklenelim.
Aşkım arkadaşım beğenirim. Gençler bizimkiler bunları, bunları var ya.
İki katı şu an, iki katı. Kız konuşsanıza.
Aşağı Oğlum.
Kız.
Oğlum.
Al biz yayın yapmıyoruz normalde. Nereye düştük?
Bekle bekle Nilay. Bekleyin siz bekleyin size ben şimdi neler yaptıracağım. Bekleyin siz ben bir yenim Allah'ını seveyim baba sıkıntı yok.
İki katı şu an, iki katı ekranları beğenelim, ekranları beğenelim.
Aslan atar mısınız?
Bekleyin. Oğlum bu eşek, bu aşağıdaki var ya eşek gibi anırmaya hazır zaten. Nilay. Oğlum Bilge. Bilge sana bak hele Bilge.
Hı, baktım.
Vallahi sen bana çok bakıyorsun ha.
Allah sizi kahretmesin ya.
Sen nerede yaşıyorsun Bilge?
Bilge rezil ediyorsun bizi Bilge. Sus.
Bilge sen nerede? Bilge sen nerede?
Bir şey olmaz. Ne ilk rezil oluşumuz ne de son.
Bilge.
Bilge sen nerede yaşıyorsun bacım?
Ankara'da yaşıyorum sen.
Sen yürüme lan dur lan ben yürüyeceğim lan. Ankara'da mı yaşıyorsun?
Tamam ben ben de Ankara'da yaşıyorum.
Ay yalan söylüyor ya, Malatya'da bu.
Oğlum boş konuşma, ne Malatya'sı lan? Senin var ya malını şimdi yerim ha. Oğlum bir sus lan sen bir.
Yiyecek misin? Gel. Gel.
Oğlum seni var ya lan oğlum bak.
Sen nerede yaşıyorsun?
Ben Ankara'da yaşıyorum.
Aşkım Kıbrıs.
Yani seni götüreyim mi?
Kıbrıs mı?
Kartına gel.
Evet.
Aa, güzel.
Takip edin aşkım beni.
Sizin Allah belanızı vermesin. Siz nasıl kadınlarsınız lan? Gelin beni yeni yenin. Gelin beni yenin. Siz nasıl bir insanlarsınız lan?
Kanka kaç kişi izliyor yayınını?
Furkan teşekkür ederim aşkım. Çok Furkan destek ol
Sana ne oğlum? Sana hesap mı vereceğim
Ya Allah seni
yenelim.
lan?
kahretmesin Bilge ya.
Altı tane gül.
Sana hesap mı vereceğim Bilge?
Altı tane
Gençler.
Ben bunu sessize aldım.
gül.
Daha fazla katlanamadım.
Oğlum bu bu, bu alttakine bu alttakine itfaiye hortumunu sokacağım.
Susun ne olur susun.
Kendi kendine bağırsın, çığlık atsın. Ne kadar çok bağırıyor. Bu ne biçim bir kadın lan? Tazmanya canavarı seni.
Altı tane gül alabilir miyim?
Aşkım beş tane daha gül. Beş tane daha gül. Hadi hadi hadi.
Oğlum, oğlum sen yanardağ gibi yanıyorsun lan. Bir sus lan sen.
Ay kanka rezil.